Yûsüf Kardâvînin El-halâl-ü vel-harâm-ü fil-islâm kitabında diyor ki, İslam dini Müslüman kadının altı görünecek kadar ince örtüyle örtünmesini haram etmiştir. Müslim ve Muvattâ kitaplarındaki hadis-i şerifte örtülü, çıplak ve başları deve hörgücü gibi yükseltilmiş kadınlar cennete girmeyecek, kokusunu bile duymayacaklardır. Halbuki cennetin kokusu çok uzaklardan duyulacaktır buyuruldu. Bu hadis-i şerif kadınların ince, şeffaf veya cilde yapışık dar elbise, çorap, başörtüsüyle örtünmelerini ve saçlarını başlarının üstünde küme yapmalarını yasak etmektedir. Böyle örtünmek çıplak gezmek gibidir. Müslüman hanımları, kızları ince, dar şeylerle örtünmemeli, saçlarını veya peruk takarak bunların kıllarını deve hörgücü gibi başlarının üstünde toplamamalı, saçlarını topuz yapmamalıdır. Bunların cehenneme götüren günah olduklarını bilmelidir.
Kardâvî'nin mezhepsiz bir din adamı olduğu iki yüzüncü sayfede bildirilmişti.
İslam dini kadınların örtünmelerinin farz olduğunu ve örtünün evsafını bildirmiştir. Bu evsafı taşıyan çarşaf ve geniş ve uzun entari ve manto ile örtünmeleri arasında fark olduğu hiç bildirilmemiştir. Örtünmenin farz olduğu, örtü elbise şekillerinin ise sünnet-i zevait olduğu fıkıh kitaplarında yazılıdır. Sünnet-i zevait ibadet olmayan, adet olan sünnetler demektir. Bunun için örtülerden adet halini almış olanı kullanmak lazımdır. İbadet olmayan şeylerde adete uymamak mekruh olur. Fitneye sebep olursa haram olur. Hindiye'de diyor ki, kalın ve geniş kumaşla örtülü kadına bakmak caizdir. İnce, dar örtülmüş kadına bakmak caiz değildir. Örtülü kadının da yüzüne şehvetle bakmak haramdır. Şehvetsiz olarak lüzumsuz bakmak mekruhtur. Müslüman olmayan kadınlara da bakmak böyledir. Bunların yalnız saçlarına bakmak caiz olur denildi. Kalın, geniş ve topuk kemiklerine kadar uzun ve kolları bileklerini örten koyu renkli manto ile örtünmek iki parça çarşafla örtünmekten daha iyidir. Halebi Kebir'de diyor ki, hür kadının kulaklarına kadar sarkan saçı söz birliğiyle avrettir. Kulaktan aşağı sarkan kısmı alimlerin çoğuna göre yine böyledir. Bazılarına göre sarkan kısım namazda avret olmaz. Fakat yabancının buna bakması da caiz değildir. Saçlarının hepsini kalın başörtüsüyle örtmelidir. Bu örtünün ortasının ön kısmı alına yapışmalı ve kaşlara yakın inmeli, İki kenarı iki kaşın kenarından çeneye indirilerek çene üstünde iğne ile bitiştirilip göğse sarkmalı, ortasının arka kısmı sırtı örtmelidir. Fitne ihtimali olunca yanakları da örtmelidir. Koyu renkli kalın çorap da giymelidir. Kadının sarkan saçının dörtte biri bir rükün kadar açık olursa namazı sahih olmaz. Daha azı açık olursa mekruh olur. Burada kadının ihtiyar veya genç olmasını hiçbir kitap ayırmamıştır. İhtiyar kadının selamına cevap vermek ve onunla müsafaha ve halvet caiz olur demişler ise de ihtiyar kadının saçını açması, bunun saçına bakmak caiz olur diyen olmamıştır. Müslüman olmayan kadının saçına bakmak caiz olur diyen oldu. Fakat ihtiyar olan Müslüman kadının saçına bakmak caiz olur diyen hiç yoktur. İhtiyar kadının mescide ve kabir ziyaretine gitmesi caiz diyenler de saçı başı örtülü olmak şartını bildirmişlerdir. Ahzab suresi elli dokuzuncu ayetinde Müslüman kadınlar cilbab ile örtünsünler diyor. Bu ayet ayrı iki parça olan çarşafla örtünmeyi emretmektedir. Demek doğru değildir. Bu ayet çarşaf giymeyi emretseydi Rasulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem ve eshab-ı kiramın radıyallahu teala anhum ecmaîn zevceleri çarşaf giyerlerdi. Halbuki hiçbirinin çarşaf giydiği hiçbir kitapta bildirilmedi. Türkçe Tibyan tefsiri bunu başlarını örtsünler diye tefsir etmektedir. Celaleyn tefsirinde kadınların yüzlerine sarkıttıkları başörtüsüdür diyor. Savi bunu açıklarken başörtüsü ve dır yani gömlek üstüne örtülen bezdir diyor. Ruhül Beyan ve Ebu Suud tefsirlerinde cilbap saçların dağılmaması için başa sarılan ve himar denilen tülbendin üstüne örtülen daha geniş ve göğse kadar inerek gömleğin ceybini yani yakasını, boyun kısmını örten başörtüsüdür. Bu ayette kadınların başlarını ve bütün bedenlerini örtmeleri emrolunmaktadır diyor. Zevacir ve El Fıkhu alel Mezahibil Erbaa kitapları erkeklerin de cilbap giydiklerini gösteren hadis-i şerifi yazmakta ve erkekler için cilbabın kamis yani entari denilen uzun gömlek olduğunu bildirmektedirler. Geniş manto ile kalın başörtüsü yahut iki parçadan yapılmış çarşaf bu ayet-i kerimedeki hicap emrini yerine getirmekte beraberdirler. Kadınların bulundukları yerin adetine uygun şekilde örtünerek fitneye sebep olmamaları lazımdır. Hicap ayetinin bir kısmının Zeynep radıyallahu anh'ın nikah gününde nazil olduğu Buhari altıncı cüz yirmi altıncı sayfasında yazılıdır. Bu nikah üçüncü senede yapıldı.